Değerli izleyenler, Afyonkarahisar merkezde AFSÜ satın alma biriminde çalışan Ferdi Altındağ kardeşimiz yanımızda. Kendisi 2 gün önce kendisinin iş akdine son verildiğini bize gelerek anlattı. Başından geçen bir takım olaylar vardı. Anlattı. Hatta basit bir paylaşım yüzünden işten çıkartıldığını söyleyen Ferdi Altındağ, hakikaten biz de paylaşımına baktık, gördük ki hakikaten çok böyle kayda alınmayacak bir paylaşımdan dolayı iş akdine son verilmiş. Kendisi evli, çoluk çocuk sahibi. Yaklaşık 30 Aralık akşamı da bu işten çıkartıldıktan sonra bu kardeşimiz biraz bunalım yaşadığını ifade ederek işte intihar girişiminde bulunduğunu da bize aktarmıştı. Burada tabii yayın öncesinde bizle paylaştı bunu. Sonrasında tabii olay günü güvenlik güçlerimiz tarafından ikna edilerek emniyetteki ifadeleri de bizler yanımızda şu anda. Kendisi bu konuyla ilgili bize açıklamalarda bulunacak. Neden böyle bir şey yaşadığıyla ilgili. Ferdi kardeşim, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geçmiş olsun diyelim sana da.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gerçekten üzücü bir durum. Neler söyleyeceksin bu konuyla alakalı olarak? İşten neden çıkartıldınız?
Şimdi ben 17.10.2024 tarihinde Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi İktisadi İşletmesi'ne satın alma sorumlusu olarak işe başladım. Yaklaşık 2,5-3 aylık bir süreçte kendi bünyelerinde çalışıyorum. Bu asgari ücret zammından sonra sosyal medyada gördüğüm bir paylaşımı sadece bir saat WhatsApp profilimde paylaştım diye benim iş akdime 2 gün sonra son verildi. Benim bu paylaşımı yapan, bu paylaşımın altına yorum yapan hiç kimseyle bir bağlantım yok, işim yok. Sadece paylaşım hoşuma gittiği için. Şu an paylaşım önümde. İsterseniz gösterebilirim de benimle ilgili bir durum yok. 30 Aralık'ta bana aniden saat 3-3.30 gibi iş akdimin son verildiğine dair bir mesaj geldi SGK'da. Bizim işletme müdürü Zeki Bey'i hemen aradım. Dedim Zeki Hocam hani niye böyle? İşte Ferdi dedi o günkü paylaşımından dolayı en uygun şekilde diğer bundan sonraki çalışacağın iş yerlerinde sıkıntı olmayacak bir kodla seni çıkardık diye cevap verdi. Şimdi ben vatan haini değilim. Ben askerliğimi yapmış, vatan için çalışan, hizmet eden, algısını vergisini ödeyen ki zamanında esnaflık da yaptım ben. Pazarlarda çaycılık yapıyordum mesela. Ben o dönemde bile algımı vergimi ödeyen bir insanken çok basit bir paylaşım ya. Bir saatlik bir paylaşım yüzünden beni rektörlük bünyesindeki Adem Tunç, bir de onların avukatları var. Sultan Hanım da soy ismini tam bilmiyorum.
Hı hı.
Sultan Hanım ve görüşmelerindeki birkaç kişi de var. Onların isimlerini de bilmiyorum. Ama böyle bir karar çıkmış. 30.12.2024 tarihinde benim iş akdime son verildi. Benim çıkış evraklarım falan her şey imzalatıldı bana.
Zoraki mi imzalatıldı? Yani zorla mı imzalatıldı?
Şöyle mecbursun dedi yani çünkü iş akdinin son verildi yani mecbursun buna dedi. Çalışmamız mümkün değil bu saatten sonra denildi bana.
Ben daha sonra bunları imzaladıktan sonra rektör beyin kendisiyle görüşmeye gittim. Adem Hoca ile. Oradaki özel kalem arkadaş yerinde olmadığını beyan etti. Ben bekleyeyim dedim. Ben numaranı alayım, işte seninle iletişime geçeyim vesaire. Maksat almamak. Avukatıyla görüştüm.
Görüştürmediler yani sizi.
Görüştürmediler orada ben. Avukatı Sultan Hanım'ın yanına gittim, dedim böyle böyle Sultan Hanım, ben dedim satın alma sorumlusu Ferdi. Benim dedim iş akdime son verilmiş. Sebep de bu denildi bana dedim. Bana gülerek olması gereken bu gibi bir cevap verdi. Ben de bir şey demeden geri dönmek zorunda kaldım orada. Sonra eşyalarımı topladım, iş yerinden ayrıldım.
Hı hı.
O gün çok kötüydüm. 2 gün öncesinden bahsediyoruz. Yani hala da vücudumda gözlerimi kapattığımda o çatıdaki anım ve vücudumda refleks olarak kendime hakim edemiyorum artık. Yani kontrolümden çıkıyor vücudum bazen. Nasıl oldu bilmiyorum. Saat 3.30-4 gibi, 5 gibi eve gittim, uyudum. Saat 11'de kalktım, uyandım. Evdeki eşime ve çocuklara dedim ki ben biraz hava alacağım, yarım saate geliyorum dedim. Sonra ben gözümü çatıda, emniyette açtım. Yani hiçbirinden şeyim yok. Kim bilir oraya kadar 5-6 tane binaya girdim, çıktım. Çatıları kapalıydı, geri dönmek zorunda kaldım. En son bulunduğum mercide hiçbir şey bilmiyorum.
Yani o an için ne yaptığınızı bilmiyordunuz, doğru mu? Hatırlamıyorsunuz.
Ben ki ikinci kattan, üçüncü kattan aşağı bakamayan, yükseklik korkusu olan bir insanım. Ben o çatının ucuna nasıl çıktım ya? Ben hala daha 2 gündür adam akıllı uyku uyuyamadım.
Hı hı.
Çünkü gözlerim kapattığı anda o an etrafıma geliyor. Mesela yataktan, uykudan kalkıyorum yani. Psikolojim falan alt üst oldu bu konuda. Benim rızk Allah'ın. Ben bir yerde iş bulurum. Ben amellik yaparım. İnşaata giderim, sıkıntı yok. Çok saçma sapan bir sebepten çıkarılmam ağırıma gidiyor. Başka hiçbir şey değil.
Peki Ferdi Bey ne paylaşmıştınız da size böyle kalkıp
Ben hemen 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 size göstereyim.
evet.
Paylaştığım görüntü bu. Bakın.
Evet, değerli izleyenler.
Benimle ilgili hiçbir konu yok burada.
Evet, burada Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın bir paylaşımını bu kardeşimiz paylaşmış. 2025 yılında asgari ücret %30 artışla net 22.104 lira olarak uygulanacaktır. Ülkemize ve milletimize hayırlı olsun sözlerini bu kardeşimiz tekrar paylaştığında altında bir yorum var. Şurada hemen altında bu paylaşımın. Evet, bunu gerekçe gösterilerek, yani bu paylaşımı, bu Ferdi kardeşimizin bu paylaşımını gerekçe gösterilerek işine son verilmiş.
Ben çok da dikkat etmedim altındaki yorumu. Bilseydim en azından orayı göstermezdim yani.
Şimdi evet, tabii ki yorumu yapanlar, yani bu paylaşımın altına yorum yapanlar, yorumu yapan kişiyi bağlar. Yani Ferdi Bey'in de biraz önce ifade ettiği gibi benim bunlarla en ufak bir alakam, ilgim, arkadaşlığım veya yakınlığım yoktur diyor. Söylüyor zaten kendisi de. Eğer hakikaten bundan dolayı işine son verildiyse yazık, günah. Sonuçta herkes rızkı için çalışıyor, çoluk çocuk sahibi, ekmek sahibi, ekmeğinin peşinde zaten kendisi de. Evet, sonrasında ne oldu Ferdi Bey?
Ben emniyet işte çatıdayken 3-5 tane polis arkadaş, bir de dayım gelmiş oraya.
Evet.
İşte orada yardımcı olacağız sana, elinden tutacağız senin vesaire. Ben hakkımı aramak için en son Afyon Gazetesi sizleri buldum. Bu konuları dile getirmek istedim.
Hı hı hı.
Ben bu konunun peşini bırakmayacağım. Ben yarın gerekirse CİMER'e de yazacağım. İş mahkemesine de başvuracağım.
Evet.
Beni deseler ki sen satın almasın, şunda haksızlık yapmışsın. Deseler ki şu faturada eksik kesmişsin, şu ürünü yanlış almışsın. Senin işinden dolayı son verilirse bu kadar uzatmayacaktım. Ama benim bu paylaşımla ilgili bir bağlantım olmadığı halde beni işten çıkarmaları çok ağırıma gidiyor.
Hı hı. Hı.
Çoluğumun çocuğumun rızkına girmeleri çok ağır. Benim 10 gün sonra 11 Ocak'ta kızım 1 yaşına giriyor. Ya ben şimdi benim bir gün boş durmam, 2-3 gündür ben boştayım mesela. En kötü asgari ücret üzerinden hesapla 750'den 2200 lira gitti. Benim evimin market harcı şu anda yok mesela. Doğru mu? Yani benim bir an önce iş bulmam lazım. Çalışmam lazım. Ben gereken neyse yapılmasını istiyorum yani.
Peki.
Böyle bir sebep olamaz. Kesinlikle olamaz yani.
Peki, teşekkür ediyoruz. Biz de sana tekrardan size geçmiş olsun diyoruz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim her şey için.
Değerli izleyenler, sizler de gördünüz, duydunuz. Ferdi Bey'in bu basit bir paylaşımından dolayı çalıştığı, yani yaklaşık 3 ay önce başladığı iş yerinden 2 gün önce çıkışı verilmiş. Hakikaten üzücü bir olay gerçekten. Artık kendisi diyor zaten ben hakkımı sonuna kadar arayacağım. Gerekse iş mahkemesine, gerekli bütün her yere müracaatımı edeceğim. Bu konuyla ilgili bana imzalattırdıkları zorla iş çıkışı akdimden dolayı ben mağdurum diyor kendisi. Biz de inşallah adalete güveniyoruz. Eğer hakikaten böyle bir şey yaşadıysa kendisine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. İnşallah umarım kısa zamanda iş yerine döner.
Teşekkür ederim.
Tabii bu konuyla alakalı olarak konunun muhataplarının da mutlaka bu konuya, bu yaşanan olaya bir cevap hakkı elbette ki var.
İnşallah.
Biz kimseye tek taraflı bakmıyoruz olaylara. Biz zaten tamamen objektif açıdan olaylara yaklaşıyoruz. Mavi Hastane yönetimi de tabii ki bu yaşanan bu sıkıntıya elbet bir cevap verecektir. Bakalım nasıl bir cevap verecekler, merakla bekleniyor.